Selamlar herkese. Kuzey Makedonya'da tatil yapılır mı, nasıl yapılır, fiyatlar nasıldır onlar hakkında hazır sezon açılmışken biraz bilgi vermek istedim. Şu an Ohri Gölü'nü görüyorsunuz. Kuzey Makedonya'da hani tatil, denizi, göle girelim, işte güneşlenelim dediğiniz zaman ilk akla gelen bölge zaten Ohri Gölü ve çevresi. Burası yani bilmiyorum ne kadar videodan anlaşılıyor ama çok büyük bir göl. Bu gölün yarısı, yani karşı taraf şu an sabah saatleri karşı taraf biraz puslu olduğu için gözükmüyor ama gölün yarısı Arnavutluğa ait, yarısı Kuzey Makedonya'ya ait. Tam karşıda işte silüet gibi gözüken dağlar aslında Arnavutluk bölgesi. Şu sol tarafta gördüğünüz bölgede Ohri. Bu sağ tarafta Struga bölgesi. Burada göl temiz, göle girilebilir. Yani bir bataklık, işte dibinde bir yoğun bir ayağa batan şey, bir sıkıntı, sizi rahatsız edecek pek bir şey yok. Ama şimdi beni az çok tanıyorsunuz. Genelde doğruları söylemeyi seviyorum. Hani çok reklam değil de yaşayabileceklerinizi. Şimdi burası tatlı su olduğu için burada zararsız su yılanları var. Çok fazla değil. Yani yazın görme ihtimaliniz neredeyse sıfır. Çünkü az çok biliyorsunuzdur, bunlar insanlardan kaçan canlılar. Isırmaz, saldırmaz, hani öyle bir şey yoktur. Aslında bir balıktır ama görüntüsü yılandır gibi düşünün. Bir sıkıntı şeyi yok ama evet, çok yılandan korkan, yılan fobisi olan insanlar için yani bir sorun teşkil edebilir. Ama hep söylüyorum, ben şimdi işte üç senedir buradayım diyelim. Burada üç sene boyunca e, göle girerken ya da yürüyüş yaparken bir kere gördüm sadece. O da küçücük bir şeydi. E, zaten ben onu, o beni gördüğü an zaten yok oldu. E, onun dışında gölde yani sizi rahatsız edebilecek, işte ayağınıza taş battı, yok alttan bataklık, yok ot gibi durumlar gölün çoğu yerinde yok. Yani istediğiniz yerde rahat rahat girebilirsiniz. Fiyatlardan bahsedeyim burada. Yani oteller mesela, bunu bir Türk bir arkadaşımız şimdi işletmesini devraldı. Şu karşıda gördüğünüz bina. Burası kırk yataklı bir butik otel. İçinde işte bir dönüm bahçesi var, odaları güzel. Kendi içinde buzdolabı, televizyonu, banyoları hepsi yeni, sıfır falan olan. İşte gördüğünüz gibi göle sıfır konumda.
Burada şimdi şezlonglar yeni atıldı. Bunlar şemsiyelerle falan desteklenecek. Bu hemen önündeki yol trafiğe kapalı bir yol. Sadece burada işte otellere gidenlerin, e, kullandığı bir yol. Burada insanların yürüyüş yaptığı, bisiklete bindiği bir yol. Yani göle sıfır bir yerde, şöyle bir otelde konaklama, e, yaklaşık otuz beş eurodan başlıyor şu an. Oda fiyatı bu, kişi başı fiyatı değil. Yani iki kişilik bir odada otuz beş euro oda fiyatı ödeyerek şu an kalınabilir. Tabii Temmuz, Ağustos'ta bu fiyatlar biraz artacaktır. <coughs> Ama tahminim söyleyeyim. Tahminimce otuz beş ise kırk beş elli euro falan olur. Oda fiyatı yine. Kahvaltı isterseniz, yani kahvaltı verilecek diye biliyorum otelde. Ama şu an hazırlık devam ediyor. Kahvaltıda kişi başı yani beş altı euro falan olur diye tahmin ediyorum. O da kahvaltı hani şeydir, bizim Türkiye'deki gibi otellerde yiyebileceğiniz hani ya açık büfe bir kahvaltı olacak ya da hani masaya servis edilirse zengin bir kahvaltı olacak. Hani bir küçük bir tabakta üç zeytin bir domates gibi değil. Ha, genelde diyelim böyle bir otelde kaldınız. İşte gecelik otuz beş kırk euro oda fiyatı verdiniz. Kahvaltı burada istemediniz. İşte Struga'nın ya da Ohri'nin en iyi restoranlarına gitseniz, e, geçen inceledim menüyü. dört kişilik kahvaltı fiyatı, e, yaklaşık bin dört yüz bin beş yüz dinar. Yani bu da Türk parasıyla bin lira civarı falan bir para yapıyor. Bu da hani bizim burada şey diye satılır, reklam edilir, Türk kahvaltısı diye. Yani gerçekten masaya böyle bir on beş çeşit, yirmi çeşit falan ürün gelir. Yani öyle yine söylüyorum şey bir kahvaltı değil. Hani küçük bir tabakta iki yumurta, iki domates, peynir bir kahvaltı değil. Yani şöyle matematik yapın. Ee, iki kişi geldiniz. İşte küçük bir butik otelde kaldınız. İşte geceliği otuz beş euro verdiniz ya da kırk euro verdiniz, hadi diyelim ortalama üzerinden. kırk euro verdiniz. E zaten sekiz gün kalsanız üç yüz yirmi euro yapar. E, kahvaltınızı zaten dört kişilik değil iki kişilik yaptığınızda on euro falan civarı bir kahvaltı fiyatı verirsiniz. Yine söylüyorum, doyurucu zengin bir kahvaltıdan bahsediyorum. E, akşam dışarıda iyi bir restoranda yemek yiyeceğim deseniz işte Türk parasıyla bin beş yüz iki bin liraya böyle en iyi restoranlarda işte bu bölgenin en iyi şeylerini yiyebilirsiniz. Normal hani makul bir şeyler yemek istediği, istiyorum dediğiniz zaman Yine hani lezzetli orta sınıf bir restoranda iki kişi yemek yeseniz Türk parasıyla altı yüz yedi yüz liraya, özellikle söylüyorum, burada porsiyonlar çok büyük. Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Yani bir mesela Struga Ohri bölgesinde bir kaşarlı köfte vardır meşhur bu bölgede. Onu yani bir tane köfte geliyor ama bir köfte yanlış hatırlamıyorsam dört yüz gram falandı. üç yüz elli dört yüz gram. Yanına patatesiyle falan, yani bir bayanın bitirmesi neredeyse zor, öyle söyleyeyim. Gramajları öyle düşünün. Onun için yani burada yediğiniz ürünle verdiğiniz fiyatlar genelde ucuz. Ha, araba kiraladığınız zaman haftalık ufak arabalar, şu an duyduğumu söylüyorum. Net bir şey değil, belki sezon geldi artmıştır fiyatlar ama seksen yüz euroya haftalık arabalar alınabiliyor. Küçük arabalar, benzinli arabalar alınabilir. Bu bölgeye geldiğinizde gezecek yerler çok fazla. Bu Arnavutluk sınırına yakın bölgede Sveti Naum var. Bu gölün işte suyunun başlangıç noktası diye bilinir. Bir de Hristiyanlar için çok önemli bir kilise var orada. Yani çok da güzel bir konumda bir kilise var. Orası gezilebilir. Sualtı Müzesi var. Ohri'den sonra gerçekten çok güzel bir şey. Çok eskilerden kalma bir balıkçı köyü gibi. İşte denizin, gölün üstüne kazıklarla yapılmış falan bir yer. Yani burada bir tatil yapma planladığınız zaman tahmini söyleyeyim şöyle bin beş yüz euroya herhalde her şeyiyle, kalmasıyla, dışarıda yemeğiyle, araba kirasıyla falan çok çok rahat, çok rahat gezerek böyle bir hafta, sekiz gün, dokuz gün rahat rahat bir tatil yapabilirsiniz diye düşünüyorum. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Yine ufak ufak videolar çekip size bilgiler vermeye devam edeceğim. Aklınıza takılan bir şey olursa az çok takip ediyorsanız görürsünüz. Videoların altına yorum yaptığınız zaman hızlı bir şekilde dönüp cevap vermeye çalışıyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.